Acılı ezme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Domateslerimizi iri iri kestik. Robotumuzun içine yerleştirdik. Evet, ince kıydığımız domateslerimizi çok da salça haline getirmeden bu şekilde gördüğünüz gibi süzgüye koyduk. Şimdi salatalığımızı çekiyoruz. Salatalıklarımızı da süzgümüzün içine boşaltıyoruz. Domatesin yan tarafına gördüğünüz gibi. Biberlerimizi de makinede çekiyoruz. Evet, biberlerimizi çekiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar. Bir yanına da biberlerimizi koyuyorum. Gördüğünüz gibi süzgümüz 3 renk oldu. Biberimiz, salatalığımız ve domatesimiz. Bunlar burada 2 saat duracak, suyu süzülecek. Evet, soğanlarımızı da çekiyoruz şimdi. Soğanımızı çektik. Onu da süzgünün içine bırakıyorum. Bu da süzülecek. Soğan süzgümüzü ayrı tutalım. Birbirine karıştırmayalım önceden. Sonra çok kokar. Evet arkadaşlar, ezmemizi yapmaya başladık. Suyumuz güzelce süzüldü. Süzgümüzden hepsini alıyoruz kabımıza. Burada bir güzel bunları birbirine karıştıracağız. Evet. Soğanımız da var biliyorsunuz. Soğanımızı da artık içine ekliyorum. Maydanozumuz. Şimdi bunları bir karıştıralım önce. Salçalarımızı ekledik. Tuzumuzu ekliyorum. Bu da acımız. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da ekledik. Karıştırıyoruz tahta kaşığımızla bunu. Yediriyoruz. Arkadaşlar, Antep ezmemiz hazır. Afiyet olsun.